Arkadaşlar herkese Kartepe Kocaeli'den yine merhaba. Aracımız üç yüz S doksan üç. Şimdi tesisata bakacağız. Şimdi bakalım, tesisat yapılmış. Görüyorsun burada bir kısa devre var. Şöyle tesisat yapmış arkadaşlar, ustalar. Gördüğünüz gibi lehim falan yok, bağlamış. Isı muşirine bakalım. Normalde muşirimiz dört fişti. Bakıyoruz üç tanesi var, bir tanesi yok. İşte hava akış metrenin kablolarını işte böyle yapmış. Şöyle bakalım. Yani ne oldu belli değil. Araç kelebeğe kurmuyor. Hava akış metre iki kilogram ölçüyor. Hava akış metrenin zaten fişini çekmişler. Çektiği halde yine iki kilogram. Taksak da iki kilogram. İşte buraya kadar bir şeyler yapmışlar. Buraya kadar getirmişler ama tabi bu soketin içini daha açmadım. Buraya bir, bir şeyler yapmışlar. Bir yapıştırıcı bir şeyler. Yani işin hakkını hakkıyla yapanla ustaları bulmak lazım. Ucuza kaçmamak lazım. Görüyorsunuz işte. Yani bir şeyler bir şeyler yapmışlar. Yani bu içerileri de açacağız. İçerileri açtığımızda da büyük ihtimalle öyle dediğim e, şunun gibi lehim olmadan birbirine bağlamalı. Öyle bir şeylerle karşılaşacağımızı düşünüyoruz. İşte eksantrik kamşaft sensörün durumu. Genel böyle yani.